Merhaba çocuklar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Değil mi Kerimcan? Nasılsın oğlum? İyi misin? Arkadaşlar oğlum bugün çok keyifli, görüyor musunuz oğlumun keyfini? Değil mi anneciğim? Ne oldu sana bebeğim? Oyunlar mı oynuyorsun sen bugün? Aa, geçen gün abi sana lollipop şekeri almıştı. Aa, bugün ne almış acaba arkadaşlar? Abisi her bakkala gittiğinde ona bir şey alıyor. Acaba bugün ne aldı? Aa, oğluma abisi Uz Ozmo almış. Bak Ozmo. Değil mi Kerimcan? Abi sana Ozmo çikolata almış. Aa, yiyelim mi bunu anneciğim? Tadına bakmak ister misin Kerim? Tadına bakmak ister misin? Uzat bakalım ellerini. Uzat anneciğim. Uzat bebeğim. Aferin oğluma. Arkadaşlar benim oğlum bugün çikolata tadacak. Değil mi Kerim? Sen bugün çikolata mı tadacaksın anneciğim? <laughs> Ne yapacaksın bebeğim? Sen bugün çikolata mı tadacaksın? Tadı güzel mi acaba Kerim? Tadı güzel mi anneciğim? Arkadaşlar abisi her bakkala gittiğinde Kerim'e de bir şey alıp geliyor. Dün de cips almıştı Kerim. Nasıl cips yesin acaba? Kendine almıyor, kardeşine alıyor. Kardeşini düşünüyor abisi, değil mi anneciğim? Güzel mi? <laughs> Güzel mi? Seni akıllı bıdık. Seni akıllı bıdık. Güzel mi? Tadı güzel mi? Ne oldu bebeğim? Sarı civciv. Aa, sarı civciv tadını çok sevdi. Sarı civciv tadını sevdi mi? Sarı civcivim. Tadı güzel mi anneciğim? Bakayım, bakayım nasıl yedin? Oh oh. Oğlum yiyor. Oğlum şimdi ağacını da kirletecek. Annesi silecek değil mi anneciğim? Beğenmedin mi? Yemek istemiyor musun? Beğendin mi anneciğim? Güzel mi oluşu? Ne oldu? Ver anneye. Ver anneye. Ver anneye hadi. Ver bakalım anneye, ver anneye, ver. Verecek misin anneye? Ben alayım bir senden bakayım, verecek misin? O gün şekerini vermiyordun. Vermiyor arkadaşlar, görüyor musunuz? İki eliyle sarılıyor. <laughs> Tamam, almayacağım. Almayacağım annem. <laughs> Sen sevdin mi bunu? Sen büyü bak, ben sana daha neler alacağım annem. Değil mi oğlum? Bebişim sakın ısırma. Sakın ısırma, ağzına girmesin parçası. Tamam bırak bırak. Bırak bir Kerim. Tamam almayacağım, ağzına sokma sadece o kadar. Bir bırak bir bırak.
Oh Kerim, oh Kerim. Ağzını da kirlettin. Bu ne böyle? Ay, hepsi elbisesine gitti, hırkasına gitti. Kerim pis oldu, pasaklı Kerim. Pasaklı Kerim, sen ne yaptın böyle? Ağzını yüzünü ne yaptın? Giysilerini ne hale getirdin? Anne yıkasın mı? Anne iş mi çıksın Kerim? Oh oh. Oh ne güzel sesler çıkartıyor benim oğlum. Oh ne güzel sesler çıkartıyor benim oğlum. Kerim, ne oldu bebeğim sana? Anneciğim. Kerim. Ne yapıyorsun sen? Çikolata mı tadıyorsun bebeğim? Sen çikolata mı tadıyorsun acaba? Çikolata mı tadıyorsun acaba sen? Sen onun tadını sevdin mi acaba? Ama Kerim çok ağzına so... Aa, aa. Arkadaşlar görmeniz lazımdı. Kerim kocaman bir parça ısırıp ağzına koymuştu. Şu şekil göstereyim arkadaşlar. Şu kocaman parçayı Kerim ağzına sokmuştu. Hemen videoyu kapatıp oğluşumun ağzından çıkarttım değil mi anneciğim? Bence yeter seni. Pis pasaklı, baksana ağzını ne hale soktun sen. Baksana ağzını ne hale soktun sen. Bu ne hal sen? Bu ne hal, bu ne hal? Sen ne yaptın? Ne de güzel yiyor benim bebeğim. Yeter ama yeter bu kadar anneciğim. Bu kadar zararlı, yeter artık. <laughs> Baksanıza arkadaşlar nasıl da yiyor. Kerim. Ne? Ne oldu anneciğim? Bu ne böyle? Sen ne yaptın böyle? Sen ne yaptın böyle Kerim? Hiç böyle olur mu anneciğim? Hiç böyle olur mu? Hiç böyle pasaklı olur mu? Hiç böyle pasaklı olur mu Kerim? Sen neler yaptın böyle? Neler yaptın? Çıkart bakayım ağzından. Pis pasaklı seni. <laughs> Bu ne hal anneciğim? Babaya fotoğrafını gönderelim mi? Baba seni görünce böyle çok mutlu olur. Babaya fotoğrafını gönderelim mi? Hadi fotoğraf çekelim, babaya gönderelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kerim'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bize destek ol, bize destek olursanız çok çok mutlu oluruz arkadaşlar. Hoşça kalın.